Piyasa gündemi. Dünya Bankası, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal sonrası gıda krizi ve stagflasyon beklentileriyle dün küresel büyüme tahminini aşağı yönde revize ederek yüzde üç virgül ikiden yüzde iki virgül dokuza düşürdü. Küresel çapta enflasyonist endişeler ve merkez bankalarına dair sıkılaşma beklentileri risk iştahı üzerinde baskı oluşturuyor. Yurt içinde ise küresel risk başlıklarına ek olarak kurlarda gözlenen yükseliş eğilimi ile Türkiye'nin C D S primlerindeki artış yakından takip ediliyor. Açıklanacak önemli ekonomik veriler. on iki sıfır sıfır Euro bölgesi G S iki bin yirmi iki B Ç önem, orta. on yedi sıfır sıfır Amerika Birleşik Devletleri toptan stoklar önem, orta. B I S T yüz güne başlangıç. Küresel hisse piyasalarında son dönemde gözlenen toparlanma çabasının yanında küresel çapta önemli risk başlıklarının varlığını sürdürmesi ve tahvil getirilerindeki artışın ek baskısı dalgalı bir fiyatlamaya yol açıyor. B I S T yüz endeksi küresel çaptaki kararsız seyrin etkisiyle dün dalgalı bir fiyatlama ortaya koydu ve günü yatay bir kapanışla iki bin altı yüz kırk sekiz virgül on dokuz puandan tamamladı. Amerika Birleşik Devletleri borsaları günü yükselişlerle tamamlarken, Amerika Birleşik Devletleri vadelilerinde bu sabah hafif satıcılı bir seyir etkili oluyor. Asya piyasalarında karışık bir görünüm hakim. Avrupa borsalarının güne hafif alıcılı açılışlarla başlamaları bekleniyor. Endeks kapanışında on altı virgül yetmiş dört on altı virgül yetmiş beş aralığında bulunan Dolar Türk Lirası bu sabah sekiz elli itibariyle on altı doksanlı seviyelerden işlem görmekte. B I S T yüz endeksinin güne yataya yakın bir açılışla başlamasını bekliyoruz. B I S T yüz strateji. Açılışla birlikte tarihi zirvesini iki bin altı yüz elli altı virgül on yedi seviyesine taşıyan endekste günün devam eden bölümünde kararsız ve bir miktar satıcılı bir fiyatlama öne çıktı. Yurt dışı piyasalarda zayıflayan görünümün etkisiyle endekste satışlar yaşansa da akşam kapanışa doğru Amerika Birleşik Devletleri borsalarında toparlanma B I S T yüz endeksinin de kayıplarını geri almasına katkı sağladı. Endekste iki bin altı yüz ve iki bin beş yüz altmış iki seviyelerine önemli destek noktaları ve referans seviyeleri olarak izlemeye devam ediyoruz. Bu seviyeler altına bir sarkma yaşanacak olursa satışların hız kazandığı ve teknik görünümün zayıfladığı görülebilir. Bu seviyeler üzerinde kalındığı sürece ise iki bin yedi yüz ve iki bin sekiz yüz seviyeleri direnç noktaları olarak izlenecektir. Küresel çaptaki gelişmeler ile yurt içinde kur ve C D S'lerdeki yükseliş eğilimi ayrıca takip edilecektir. Önemli sektör şirket haberleri. T A V Havalimanları. T A V Havalimanları'nın Türkiye'de işlettiği havalimanlarında Mayıs ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi sekiz nokta dokuz artışla dört virgül bir milyon uluslararası. Nisan, yüzde otuz iki, Mart, yüzde yirmi üç nokta altı, Şubat, yüzde kırk üç nokta yedi, iki bin on dokuza göre yüzde yirmi altı ve yıllık yüzde doksan üç yükselişle iki virgül beş milyon yurt içi, Nisan, yüzde seksen dokuz, Mart, yüzde altmış yedi, Şubat, yüzde yetmiş altı, iki bin on dokuza göre yüzde dört olmak üzere toplam yüzde on sekiz sıfır. Büyümeyle altı virgül altı milyon, Nisan, yüzde on yedi üç, Mart, yüzde on bir beş, Şubat, yüzde on dört dört. iki bin on dokuza göre yüzde on dokuz yolcuya hizmet verilmiştir. iki bin yirmi bir yılının ilk beş ayında yıllık yüzde yirmi dokuz altı artışla on bir virgül bir milyon uluslararası, yüzde seksen iki yükselişle on virgül üç milyon yurt içi olmak üzere toplam yüzde on beş üç büyümeyle iki bin on dokuza göre yüzde yirmi dört, yirmi bir virgül dört milyon yolcuya hizmet verilmiştir. Nötr Dolar, Türk Lirası. Kurda yükseliş eğilimi devam ediyor. Mayıs ayı başından itibaren başlayan yükseliş trendinin bu haftada da devam ettiğini görüyoruz. Dün açıklanan verilere göre, yurt içinde hazine nakit dengesi Mayıs ayında yüz kırk dokuz virgül iki milyar Türk lirası fazla verdi. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise dış ticaret açığı Nisan'da seksen yedi virgül sıfır sekiz milyar dolara gerilerken, Çin'de ekonomik aktivitenin yavaşlamasının ithalat üzerindeki etkisi dış ticaret verilerine yansıdı. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Yellen, başta enflasyon olmak üzere bazı makroekonomik zorluklarla karşı karşıya olduklarını bildirdi. Açıklanan verilerin fiyatlamalar üzerinde etkisi sınırlı kaldı. Bugün yurt içinde veri akışı sakin. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise toptan stoklar izlenecek. Bu sabah alıcılı seyreden dolar, Türk lirası. Saat sekiz otuz itibariyle on altı doksanlı seviyelerde işlem görüyor. Dolar endeksi ise yüz iki virgül elli üç seviyelerinde bulunuyor.
Faizler. on yıl vadeli hazine tahvil faizi dün altmış altı baz puanlık yükselişle günü yüzde yirmi iki virgül sıfır bir seviyesinde tamamlarken, iki yıl vadeli tahvil faizi ise kırk sekiz baz puanlık yükselişle günü yüzde yirmi altı virgül yetmiş yedi seviyesinde tamamladı. Yurt içinde enflasyondaki yüksek seyir devam ediyor. Yıllık tüketici enflasyonu yüzde yetmiş üç virgül elli seviyesinde bulunurken, T C M B yıl sonu tüketici enflasyonu tahmini ise yüzde kırk iki virgül sekiz düzeyinde bulunuyor. T C M B politika faizini yüzde on dört düzeyinde belirlerken, T C M B yıl sonuna doğru dezenflasyonist sürece yönelik öngörülerini koruyor. Yurt dışında ise artan enflasyon endişeleri nedeniyle merkez bankaları parasal sıkılaştırma adımları atıyor. Tedarik sıkıntıları ve jeopolitik risklere bağlı emtia ve enerji fiyatlarında yaşanan belirsizlik enflasyon endişelerinin sürmesine neden oluyor. Altın. Altında yatay seyir sürüyor. Bu sabah spot piyasada ons altın bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz elli üç aralığında işlem görüyor. Dolar endeksi yüz iki virgül sıfır sıfır puan üzerinde ve Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvil faizi yüzde üç virgül sıfır sıfır seviyesinin üzerinde seyrediyor. Dolar endeksi ve tahvil faizindeki görünüm, ons altın üzerinde baskı kurduğu için altında yatay seyirler gözlemleniyor. Bu haftanın en önemli verisi Cuma günkü Amerika Birleşik Devletleri tüfe verisi olarak görülüyor. Altın Cuma günkü veriyi beklediği için bu yatay seyir bugün de devam edebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde ikincil düzey veriler bugün açıklanacak ancak ons altın üzerinde etkili olması pek beklenmeyebilir. Altın için bin sekiz yüz altmış beş dolar, bin sekiz yüz seksen dolar, bin sekiz yüz doksan beş dolar, bin dokuz yüz on beş dolar seviyeleri direnç, bin sekiz yüz kırk dolar, bin sekiz yüz otuz dolar, bin sekiz yüz on beş dolar, bin sekiz yüz dolar seviyeleri destek olarak takip edilebilir. Brent petrol. Petrol fiyatlarında yükseliş eğilimi korunuyor. Çin'de son haftalarda alınan salgın önlemlerinin gevşetilmeye başlanmasıyla petrol talebi üzerinde de olumlu yansıması olması bekleniyor. Bu da petrol fiyatlarının yükselişini destekliyor. Çin'deki açılmalar, en büyük petrol ithalatçısı olması açısından petrole de olumlu yansıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde seyahat sezonunun artmasıyla da petrol fiyatlarının yukarı yönlü desteklendiği görülüyor. Şubat ayından bu yana devam eden Ukrayna-Rusya savaşı hala bir risk olarak görüldüğü için de Rusya'ya yönelik enerji konusundaki olası yaptırımlar da yine piyasaların takibinde bulunuyor.
Brent petrol için yüz yirmi üç nokta on yüz yirmi beş nokta doksan yüz otuz dolar seviyeleri direnç, yüz on altı dolar yüz on iki dolar yüz sekiz dolar seviyeleri destek olarak takip edilebilir. Nasdaq. Amerika Birleşik Devletleri hisse senetleri, dün satıcılı bir seyirle açılış yaptı ancak günün devamında pozitife döndü. Apple'ın hisseleri yüzde bir virgül sekiz artarak teknoloji sektöründe genele yayılan alımlara öncülük etti. Nasdaq endeksi sıfır virgül doksan dört artışla günü tamamladı. Dün, yükselen tahvil getirilerinin küresel piyasalar üzerinde açılışta baskı yarattığı belirtilebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cuma günü açıklanacak enflasyon verilerinin, enflasyonun zirveden dönüş sinyali verebileceği beklentisi ve Çin'de yeniden açılan ekonomiyle dün pozitif seyreden küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin on yıllık tahvil faizinin yüzde üç'ün üzerini gördü. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin kabul edilmeyecek derecede yüksek enflasyon dahil bir takım ekonomik zorluklarla mücadele ettiğini söyledi. on iki bin sekiz yüz otuz bir, on üç bin yüz on, on üç bin üç yüz seviyeleri direnç, on iki bin üç yüz doksan, on iki bin iki yüz yirmi altı, on bir bin dokuz yüz elli seviyeleri destek olarak takip edilebilir. Dow Jones. Amerika Birleşik Devletleri hisse senedi piyasaları dün petrol, gaz, sağlık ve teknoloji sektörlerindeki hisselerin öncülüğünde yükseldi. Target Corp'un fiyat marjı tahminini düşürmesi perakende sektöründe satışlara neden oldu. Dow Jones sıfır virgül seksen artış yaşadı. Dün, yükselen tahvil getirilerinin küresel piyasalar üzerinde açılışta baskı yarattığı belirtilebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cuma günü açıklanacak enflasyon verilerinin, enflasyonun zirveden dönüş sinyali verebileceği beklentisi ve Çin'de yeniden açılan ekonomiyle dün pozitif seyreden küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nin on yıllık tahvil faizinin yüzde üç'ün üzerini gördü. otuz üç bin üç yüz otuz, otuz üç bin beş yüz elli, otuz üç bin dokuz yüz yirmi direnç, otuz iki bin yedi yüz kırk, otuz iki, beş yüz on, otuz iki bin iki yüz otuz, otuz bir bin dokuz yüz seksen seviyeleri destek olarak takip edilebilir.